Kulis bilgisi paylaşacağım. Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi Türkiye genelinde WhatsApp grupları kurmuşlar. WhatsApp gruplarında şöyle konuşuluyor. Bulunduğunuz yerde ilçe belediye başkanı, İstanbul'la ilgili konuşuyorum önce, diğer yerlerde anlatacağım. İlçe belediye başkanlarını eğer yakınsa oy verin. Yakın değilse oy vermeyin. Ama Ekrem İmamoğlu'na kesinlikle oy vermeyin. Gerekiyorsa sandığa gitmeyin. Eğer bulunduğunuz ilçede iyi, yani belediye başkanını onaylamıyorsanız da ona da oy vermeyin ve sandığa gitmeyin kampanyası yürütülüyor. Neden yürütüyorlar bu kampanyayı? Yani soru şu, neden arkadaş bu kampanya yürütülüyor? Sorusunu sormak gerekiyor. Şimdi düşünün, dört beş Kasım'da bir kongre yapıldı. Bu kongrede Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi kaybetti. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu çok alışkın olduğu için iki defa kaybetti arkadaşlar. beş Kasım kongresinde genel başkanlık yarışında iki defa kaybetti. Birincisinde kaybetti, ikinci turda da kaybetti. Alışkın yani kaybetmeye. Yani sonuçta Kemal Kılıçdaroğlu kaybetme hanesine iki tane daha yazdı. on dört ve yirmi sekiz Mayıs'tan sonra bir dört oldu. Yaklaşık bir on bir on iki seçim kaybetmişti. on beş on altıya çıktı böylelikle. Kemal Kılıçdaroğlu kaybettikten sonra Ankara'da ve Türkiye'nin farklı üç yerinde dört tane ofis kurduğu iddia edildi. Ki Ankara'da büyük bir ofis kurdu. Bir villa tuttu. Yani özel kaleminden güvenliğine kadar, aracına kadar da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından güvenlik açısından söylemeyeyim de tahsis edildi. Ve Özgür Özel, özel kalem müdürünü de oraya gönderdi. Maaşı da C H P tarafından ödeniyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu kamuoyuna baktığında son bir açıklama yapmıştı. Adayları destekleyeceğiz. İşte Erdoğan'a ders vereceğiz. Ama e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Goebbels gibi çalışan, bir anlamda iletişim başkanı Fahrettin Altun gibi çalışan Eren Erdem yürüttüğü kampanyayla, bu adaylık sürecinde yürüttüğü bir kampanya gibi kampanyada iktidar medyasından ve iktidar trollerinden hiçbir farkı yok. Mevcut yönetimi itibarsızlaştırmak üzerine Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a oy verilmemesine yönelik olarak kampanya yürütüyor. Hem de öyle açık seçik yürütüyor. Ha, açıktan oy vermeyin demiyor. Ama öyle şeyler söylüyor ki oy vermemeye, C H P tabanının, C H P'lilerin oy vermemesine yönelik olarak bir algı oluşturuyor. Amaç ne arkadaşlar? Amaç şu. Amaç muhalefetin darmadağın edilmesi.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yerel seçimlerden Türkiye'de muhalefetin darmadağın edildiği, Ekrem İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın seçim kaybettiği, Özgür Özel'in iki bin on dokuz başarısının altında kaldığı, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seç-, on dört Mayıs seçimlerinden daha düşük oy aldığı bir C H P'yi kamuoyunda ortaya çıkarmak. Erdoğan'ın amacı son derece normal. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun amacı da İstanbul ve Ankara'nın, iddialı söylüyorum ki İzmir'in de kaybedilmesine yönelik olarak derinden derine çalışıyorlar. Eğer derlerse ki WhatsApp grupları yok, WhatsApp grupları yok diyorlarsa halt ederler. Sonra yazışmalar ortaya dökülür ki bugün yazışmaları da arkadaşım verecekti ama oradaki isimlerin ve kendisinin deşifre olacağı gerekçesiyle vermedi. Ama onu takip edeceğimi ifade edeyim. Bir kenara yazın lütfen. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi bir Nisan sonrasında olağanüstü kongreyle toplamak istiyorlar arkadaşlar. C H P kurultayını toplamak istiyorlar. Özgür Özel'i göndermek istiyorlar başarısızlık üzerinde. Zaten Özgür Özel dört beş Kasım Kongresi'ni kazanan parti meclisi ve M Y K eğer bir Nisan sonrasında yani otuz bir Mart seçimlerinden başarısızlıkla çıkarsa zaten istifa etmek zorunda kalırlar. İstifa ederler ve açık da söyleyeyim, Kemal Kılıçdaroğlu ekibi gelir partiyi ele geçirir. Yani yeniden kongreyi kazanır. Kazanırsa ne olur? Onu da söyleyeyim. C H P ortadan hıyar gibi ikiye bölünür arkadaşlar. Bu sefer kaybedenler partiden ayrılır ve giderler. Hatta daha iddialı bir şey söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu partinin içerisinde bir grup derin C H P ile ve geleceğini Kılıçdaroğlu'na bağlamış ekiple partinin içerisinde kalır. C H P'nin patronu olurlar ama bu sefer de toplumsal olarak C H P yok olur arkadaşlar. Toplumsal olarak da C H P yüzde onun altına düşmüş bir C H P çıkar. Ve doğal olarak Erdoğan'ın yirmi, e, iki bin yirmi sekiz seçimleriyle ilgili muhalefetin amiral gemisinde dağıtarak muhalefetsiz bir Türkiye'de dört yıl boyunca, beş yıl boyunca yürür hale gelir. Hatta, hatta mecliste de darmadağın olacak bir mecliste de AK Parti'ye geçecek milletvekilleriyle de anayasayı değiştirebilecek bir güce ulaşır. Şimdi eğer şayet iki bin on dokuz seçimlerine yakın bir başarı elde ederlerse, İstanbul Ankara'yı kaybetmezlerse, Özgür Özel'in başında bulunduğu Cumhuriyet Halk Partisi iki bin on dokuz seçimlerinde ve on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerindeki oy oranına ulaşırsa, bir tık da yukarıya çıkarsa Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi partiden ayrılırlar, ayrı bir parti kurarlar. Yaklaşık olarak da altmış milletvekiline yakın pa-, e, isim de partiden istifa eder, yeni bir parti kurulur.
Bu yine sevgili arkadaşlar Erdoğan'ın uzun vadeli programına, uzun vadeli derken o iki bin yirmi sekiz seçimlerine yönelik hizmet eder. Hatta bir kenara yazın. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde ağlayan, sızlayan, medyada konuşan, sosyal medyada konuşan, yazan isimlerin bazıları da AK Parti'ye geçerse şaşırmayın. Ha diyeceksiniz ki nereden çıkarıyorsun Ali Tarakcı? Bir isim aklıma geliyor. Nereden çıkardığımı söyleyeyim. Hatırlarsanız kaset olayı ortaya çıkınca Deniz Baykal partinin genel başkanlığından istifa ettiğinde ağlayan bir şahıs vardı. Savcı Sayan. Hüngür hüngür, salya sümük ağlayan Savcı Sayan. O Savcı Sayan ondan sonra Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri dolaştı arkadaşlar. Yani şahit olduğum bir olayı da bildiğim için söylüyorum. İhale sürecine dolaştı. İstediğini alamayınca Savcı Sayan sevgili Gerçek T V izleyicileri, daha sonra biliyorsunuz müthiş bir Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik kampanya yürüttü. Sonra Ağrı belediye başkan adayı oldu ve seçildi. Sonra da görevden alındı. Sonra milletvekili adayı oldu. İstifa etti yani, görevden alındı demeyelim. Aslında görevden alındı denilir de istifa etti. Ve e, söyleyin e, aslında affını istedi, öyle söyleyelim. Milletvekili adayı oldu ve milletvekilliğine aday gösterilmedi ve Savcı Sayan'ın sesi soluğunu duymuyorsunuz şu anda. Şimdi Özgür Özel de koltuğunu korumak için bir Nisan sonrası ile ilgili olarak Kılıçdaroğlu ve ekibinin dışındaki farklı muhalif isimlerle ilişkiye geçtiğini anlatayım. Ee, onu da bugün o ekipten biriyle de görüştüm. Onu da e, açık şekilde söyleyeyim. Zaten önümüzdeki günlerde söyleyeyim. otuz bir Mart seçimleri bittiği gün zaten her şey ortaya çıkacak, göreceksiniz. Yine biliyorsunuz Gökhan Zeybek partinin yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı, aynı zamanda da e, M Y K üyesi. İstanbul'da Sarıyer'de kendi adayını adaylaştırabilmek için istifa kartını ortaya koyuyor, masaya istifasını koyuyor ve e, Ekrem İmamoğlu ekibinden olmasına rağmen kendi e, arkadaşını Sarıyer'de belediye başkan adayı olarak çıkarttığı iddiaları da söz konusu. Yine neden İstanbul çok önemli arkadaşlar? Neden? Çünkü İstanbul şuradan dolayı önemli. Erdoğan için Erdoğan için İstanbul'un öneminin iki tane boyutu var arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu dün Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlediği o lansmanda, Yeşil İstanbul lansmanında çok ilginç bir detay anlattı.
Kadir Topbaş'ın görevden alınmasının arka planını anlattı arkadaşlar. Kadir Topbaş beş tane imar planını imzalamıyor. Dün paylaşmıştım sizinle. beş imar planını imzalamıyor. Ve bu beş imar planını imzalamadığı sürece de biliyorsunuz o planların meclise gelebilme şansı söz konusu değil. İşte Kadir Topbaş hastalığı gerekçe gösterilerek üzerinde büyük bir baskı oluşturularak istifa etmeye zorlanıyor ve affını istiyor Kadir Topbaş. İşte o Kadir Topbaş'tan sonra göreve gelen Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal, daha sonra Büyükçekmece Belediye Başkanı adayı olan Mevlüt Uysal, o beş imar planını göreve gelir gelmez şak diye imzalıyor. <coughs> O planlar meclise geliyor ve geçiyor. Çok büyük bir rant. İstanbul Belediye Meclisi AK Parti'nin elinde olmasına rağmen Ekrem İmamoğlu bir e, kararı imzalamadığı sürece meclis görüşemiyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Herhangi bir imar plan değişikliği ya da herhangi bir karar, mecliste görüşülecek karar, Ekrem İmamoğlu belediye başkanı olarak imzalamadığı sürece meclis gündemine alınamıyor. Ve, ve AK Parti mecliste çoğunluk ama belediye başkanı kendisinde değil. O açıdan İstanbul Belediye Başkanlığı'nı, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı alabilmek için her şeyi yapıyor arkadaşlar. Her şeyi. Ve öncelikle zaten Cumhur İttifakı sağlam. AK Parti ve M H P. Yeniden Refah Partisi aynen on dört Mayıs seçimleri öncesinde olduğu gibi hamleler yapıyor ama o pazarlık hamlesi. O aslında tavşan hamlesi sevgili arkadaşlar. Ee, AK Parti'den kaçacak oyların Refah Partisi'ne doğru yönelmesine yönelik kurulmuş büyük bir organizasyon. on dört Mayıs seçimleri öncesinde aynen olduğu gibi yirmi Şubat tarihinden, Salı gününden önce, Salı günü ne kadar Yeniden Refah Partisi'nin çeşitli gerekçeler göstererek Murat Kurum'u destekleyeceği kararını açıklayacağını hep beraber izleyeceğiz. Aday çıkarmasına rağmen. Diyeceksin ki nereden biliyorsun? Çok basit arkadaşlar. Cumhurbaşkanı adayıydı Fatih Erbakan. İnsanlar imza veriyorlardı. Geri çekti. Pazar günü geri çekti Fatih Erbakan. Pazar günü. Hem de ne diyordu? Bizim tabanımız Cumhurbaşkanı'na ve Erdoğan'a oy vermeyecek. Eğer ittifaka girersek bize oy vermeyecekler. Çok büyük baskı var üzerinden yürüttü kampanyayı, hatırlayın. Ve bu da yetmiyor AK Parti'ye, Cumhurbaşkanı'na ve Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na. Neden sevgili arkadaşlar? Çünkü Cumhur İttifakı'nın İstanbul oyu yaklaşık olarak kırk beş arkadaşlar. kırk beş. Yeniden Refah Partisi, M H P, AK Parti toplam oyu. kırk beş ile seçim kazanabilmeleri için iki şey gerekiyor. Muhalefetin paramparça olması gerekiyor. DEM Parti'nin aday çıkartması gerekiyor. İYİ Parti'nin aday çıkartması gerekiyor. DEVA'nın aday çıkartması gerekiyor.
Saadet Partisi'nin aday çıkartması gerekiyor. Ve bunların, bunların tamamı sevgili arkadaşlar yapılmış durumda. Akdeniz'im arıyor, oğlum arıyor. Okuldan çıktılar ya, zırt zırt arıyor. Şimdi aramaya devam edecek. Ben onun şeyini iptal edecek de o aramaya devam edecek. Şimdi sevgili Gerçek T V izleyicileri, İstanbul seçimleri bir, imar planları için önemli. İki, Kanal İstanbul için önemli. Üç, sevgili arkadaşlar, İstanbul'la ilgili kurgulanmış büyük plan için geçerli. İstanbul demek Türkiye demek. Bu kadar iddialı söylüyorum. Bakın bu kadar iddialı. Kanal İstanbul, Montreux, gelecekte İstanbul üzerine düşünülen özerklik meselesi üzerinden değerli ve önemli ve aynı zamanda yeni konut projeleri üzerinden önemli. Arap sermayesinin konut projeleri üzerinden Türkiye'ye, İstanbul'a getirilmesi açısından önemli. Nasıl ki İstanbul nüfusu, e, Türkiye nüfusunun iki bin elli yılında iki yüz on milyon düşünüldüğü gibi Devlet Bahçeli'nin seçimlerden on dört Mayıs seçimlerinden hemen sekiz gün sonra yirmi iki, yirmi iki Mayıs tarihinde yüz milyon Türkiye, yüz il, bin ilçe kampanyası açısından önemli. Kanal İstanbul, Atatürk Havalimanı ve Yeşilköy'deki Hava Harp Okulu'nun bulunduğu o üçgen içerisinde sevgili arkadaşlar devasa konut planı için önemli. İstanbul'un kazanılması gerekiyor. Ve İstanbul'un İstanbul'un önümüzdeki beş yıllık süre içerisinde, on yıllık süre içerisinde yirmi beş milyonluk İstanbul planının gerçekleştirilmesi için önemli sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda İstanbul seçimleri demek, İstanbul seçimleri demek bir tarihsel olarak söylüyorum, C H P'yi parçalamak için önemli. İstanbul kaybedilirse sevgili izleyiciler, C H P paramparça olur. Kılıçdaroğlu ekibi yeniden partinin başına gelir. Küçülmüş bir C H P ile Erdoğan iki bin yirmi sekizi garantiler. Ve yine eğer Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu kaybederse bu sefer de sevgili arkadaşlar muhalefet umutsuzluktan kaynaklı olarak sadece İstanbul değil kimi yerlerde buna Ankara, Antalya, Adana, hatta hatta İzmir, Aydın'da koyarsanız sevgili izleyiciler, bu yerlerde kaybedilirse kimileri, hatta yani on bir büyük şehirden iki üçü bile kaybedilse Türkiye muhalefetinde, seçmenlerde yaka silkmeye, yılgınlık, umutsuzluk, lanet olsun bir daha oy kullanmak mı, bir daha seçime mi git, gitmek mi diyerek umutsuzluğun artması üzerine kurulmuş bir, bir kötülük organizasyonu görüyorsun. İstanbul seçimleri demek sadece Ekrem İmamoğlu Murat Kurum arasında bir tercih değildir.
Türkiye'nin geleceği açısından, Türkiye'nin nereye doğru yöneleceğinin, Türkiye'nin bir Nisan sonunda nereye evrileceğinin göstergesidir. Onun için büyük oyun üzerinden kurgulanması, büyük oyun üzerinden bakılması gerekiyor bu yerel seçimlere. Erdoğan'ın iki bin yirmi sekiz planına, İstanbul planına bakılması gerekiyor. Yani Kılıçdaroğlu ekibinin İmamoğlu'na oy yok kampanyası aslında Erdoğan'a, Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürme, bal kaymak koyma operasyonudur. Zımmen Erdoğan'la ittifak demektir. Kim ne derse desin sevgili izleyiciler, hangi pencereden bakarlarsa baksınlar, İktidar lehine çalışmak demektir. Bana hikaye anlatmasınlar. İstanbul seçimleri tüm muhalif partilerin, tüm muhalif partilerin ve iktidar cephesinin, iktidar bloğunun yan yana zımmen gelmesi demektir sevgili izleyiciler. Bu oyun bozulur mu? on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs öncesinde ben bozulabileceğini ummuştum, bozulmadı. Bu sefer bozulabilir mi? Bilmiyorum. Elimde sihirli bir la-, bir şey yok arkadaşlar. Sihirli bir böyle çubuk tutayım da oluversin anla. Ama sadece gördüğüm gerçek bu. Büyük bir oyun kurgulanmış durumda. Bu kurguyla sevgili arkadaşlar, İstanbul seçimleri üzerinden Türkiye'nin nereye evrileceğinin, nereye yöneleceğinin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne olacağının seçimidir. Ve aynı zamanda seçmenlerin umudunun sürüp sürmeyeceğinin, muhaliflerin yılgınlığa kapılıp kapılmayacağının seçimleridir. Bunu sonra arttırabilirsiniz. Ama İstanbul demek kim ne derse desin bir Nisan sonrası Türkiye'nin nereye evrileceğinin somut göstergesidir. Tabii yine başka bir şey daha koyayım arkadaşlar isterseniz. Bir, İstanbul seçimleri iki bin on dokuz yılında olduğu gibi belediye meclisinin, belediye meclisinin AK Parti'nin elinde olduğu, belediye başkanlığının Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğu bir tarihsel sonuçta yeni bir oyunun kurgulanması demektir Cumhuriyet Halk Partisi açısından da. Orayı da bir gün anlatırız. Ama şunu söyleyelim. Önümüzde kendini muhalif olarak niteleyen ama plana sadık kalan, kendi hırslarıyla, kişisel ikballarıyla, ikballeriyle, koltuk sevdalarıyla, omurgasızlıklarıyla, hırslarıyla, kinleriyle iktidara çalışan bir muhalef güruhu görüyoruz. Hem de bunu sinsi, Sinsi bir şekilde yapıyorlar. Diyeceksiniz ki ya Ali Tarakçı böyle böyle konuşuyorsun da yani ne var? Arkadaşlar kimi isimleri takip edin. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere bu kampanyayı açıktan asla yürütmeyecekler. Asla. Ama dediğim gibi o kurmuş oldukları şu andaki WhatsApp grupları üzerinden yürütüldüklerini de ifade etmek isterim. Evet, bugünkü olayımız buydu. Ee, bakalım. Muhalif görünümlü gazeteciler hep çalışıyor Onur. Onlar on dört Mayıs öncesinde vardılar. on dört Mayıs sonrasında da vardılar. Kanallar var, kanallar arkadaşlar, kanallar. YouTube kanalları var. Medya kanalları var, gazeteler var, gazeteciler var. Analistler var. Bu sürüsüyle. Çok güzel sağdan harika demişsin. Paralel C H P kurdu. Aynen öyle arkadaşlar. Ve adaylık aday olamayan, belediye başkanı aday olamayan, adaylaştırılmayanların müthiş bir kampanyasının devam ettiğini söyleyeyim arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. WhatsApp gruplarıyla ilgili çok net bilgim. Hiç böyle iddia falan değil arkadaşlar. İddia değil. Çok net. Ekrem İmamoğlu'na oy yok kampanyası yürütüyorlar. Kimileri açıktan yürütüyor zaten. Onlar gemileri tam yakmış durumdalar. Ee, kısacası muhalif sandıklarımız ne demiş? Muhalif değilmiş. Öyle değil arkadaşlar zaten. Hümeyra çok teşekkür ediyorum. Nazlı çok teşekkür ediyorum. Sema çok teşekkür ediyorum. Sema'ya da teşekkür ediyorum. Ve bugünkü yayınımızı sevgili arkadaşlar bitiriyoruz. Akşam yirmi iki otuzda bekliyoruz. Borsa ile ilgili olarak saat, pardon şöyle yapalım. Borsa yükseliyor. Hedef on iki bin mi? Seçim sonrası dolar ve altın yükselir mi? Ee, Haluk Canberk, Doktor Kerem Arda ve ben Ali Tarakçı moderatör olarak akşam karşınızda olacağım. Kimselere söz vermeyin lütfen. İlk programımızda bekliyoruz. Ne oluyor? Tıraş mıraş ne oluyor burada? Bir şeyler oluyor. Herkes aklını başına alsın demiş Hatun. Ee, genel seçim sonrası hepsi iktidar şirketlerinden reklam aldı demiş Onur. Ee, öyle arkadaşlar. Arkadaşlar çok açık net söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden öyle ya da böyle yeni bir parti çıkacak. Yazın bir kenara. bir Nisan sonrası. Ama eğer, eğer, eğer Cumhuriyet Halk Partisi iki bin on dokuzdaki başarıyı yakalarsa, bir tık da üzerine çıkarsa, on dört Mayıs seçimlerindeki yüzde yirmi beş oy oranında ulaşırsa, o oy moy yok diyenler, C H P'yi yeniden iş başına geleceğini düşünen, ele geçireceğini düşen, düşünen derin Kılıçdaroğlu tayfası da hayal kırıklığıyla <laughs> giderler. Bay bay olurlar arkadaşlar. Bay bay Kemal olur işte o zaman da. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de size teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Şöyle alalım ekrandan.